Arkasını aç, arkasını. Azra kapağını açsana.
Girmeyin artık, girmeyin siz içine ya, girmeyin. Hindi ve cami
Seyhan Nehri üstünde galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Fazla çekecek mi? Diyorum ki Nil Nehri gibi geldi. Filika gezisi yapsalar burada da tutar.
Ya o doğru diyorsun esasında.
O tarafa değil, gel lütfen.
Oh, sabah sabah horon mu tepiyor?
Eda bana bak. Eda bana doğru.
O kapılar bile nasıl güzel.
Ama bu çok eski bir cami, o yüzden. Ona gidelim yine.
Kendin yazdın onu. Ağaç mesajını.
Camiye girdik, duamızı da ettik. Adana'nın
O cami tarafı, bu tarafı külliye tarafı.
Külliyeler değil mi?
Ama orayı inşa edince kapı enteresandı.
Göstergelerden birisi. Yani biz şimdi Antep'te, Urfa'da falan da çok görülür. Bütün Arap Mağrip'te, Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da her yerde bu balkon şerefe deniyor. Bu balkon şerefeden vardır. Bir de minareler kalındır. Bizde öyle. Bizde ustalık mesela Mimar Sinan Selimiye'nin minarelerini hemen kendinden 100 yıl önce yapılmış olan Üç Şerefe'nin minaresiyle kıyaslıyor. Kendi şeyin yazılarında var. Diyor ki Şerefe'nin
Bak, eğitim yerleri camilerden ve külliyelerden oluşuyor diyerekten Ebru sanat evleri falan var. Bak küçük küçük odalarda hep sanat atölyeleri var.
Ha, kapıya bak ha.
Bir de çaycı mı çıkar? Oo. Vay be. Kim bilir kaç seneli.
Büyük kapıyı açmamak için o ufak kapıdan girip çıkıyorlar.
Evet, kim kaç senelik kapı değil mi?
Değil mi?
Elleri tesbihler, bileklikler efendim, buyurun.
Memleketimden insan manzaraları.
Şurası benim çok nostaljik.
He?
Şu kısım. <laughs>
Ziya Paşa şey mi? Mezarı.
Hadi görüşürüz. Güle güle sen de yavrum. Sen de hadi bay bay.
Değerli misafirler, Adana Ulu Cami'nin olduğu noktadayız. Normal bir cami inşa edilene kadar bölgenin en büyük ve en önemli camisi. Üç milletin de, yani üç devletin de izlerini üzerinde taşımakta. Ama ilk yapım tarihi olarak Ramazanoğulları Beyliği döneminden kalma. En son işte 98 Ceyhan depremine kadar dayanmış, çeşitli tamiratlar görerek günümüze kadar gelmiş bir yer. Hemen şurası türbe kısmı. Caminin inşaatına başlayan Ramazanoğlu Halil Bey Halil Bey'in yattığını ve onun oğlu Piri Mehmet Paşa'nın iki evladının burada yattığını ve içeride 3 adet sandukanın olduğunu biliyoruz. Buranın bir külliye yapısı olduğunu söylemiştim. Bakın hemen şurası kütüphane olarak kullanılan kısım medrese. Yine aslında hamam bölümü mevcut. Bir yapı kompleksi burası. Burada Ramazanoğulları Beyliği'nin konağı var. 1495 olarak tarihlenir. Burası selamlık kısmı olarak geçmekte. Ve tabii ki harem kısmı da vardı. 1495'te bitirildi demek doğru olmaz. Aslında beylik genişledikçe, büyüdükçe eklentiler yaparak o noktaya kadar, günümüze kadar gelebilmiş. Ziya Paşa'nın türbesi var. Ziya Paşa dönemin Adana valisi ki önemli bir şahsiyet. Aslında birçoğumuz Ziya Paşa'yı tanıyor. En azından sözleriyle kendisini biliyor. Ne demiştir Ziya Paşa? Nus ile uslanmayalı etmeli tektir, tektir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Kişinin iştir ayinesi, lafına bakılmaz gibi sözleri söyleyen kişidir Ziya Paşa. Asıl ismi Abdülhamit Ziyaettin. Aile
Medrese bunun içi o yüzden. Hadi gidelim.
Dur dayı sana bir tane yakalayayım videoya.
Ne çekeyim?
Videoya çek.
Ya çek.
Ayağımdan vurma.
Biraz ilerle.
Şimdi biraz daha Adana'dan bahsedeyim değerli misafirler. Adana'nın isim kökeni nereden gelmekte? Onu eksik bıraktık. Ama bununla ilgili net bir şey olmasa da birlikte tarihte birçok anlatı var Adana'nın isim kökeninin nereden geldiğiyle alakalı. Osmanlı kayıtlarına baktığımızda Osmanlı bile bu tarafı Ezene, Azana, Erdene, Adana gibi farklı isimlerle adlandırmış. Bu tahrir defterlerinde, sicil kayıtlarında, fermanlarda bu şekilde geçmiş. 1850 yılından sonra bu göçebe, konar göçer yörük aşiretlerinin yerleşik hayata geçirilmesi devlet politikasıyla birlikte, onların toprağa bağlanmasıyla birlikte kayıtlarda artık Adana olarak kalmış. Ama biz buranın en eski ismini Boğazköy Metinleri adı verdiğimiz Hitit tabletlerinde görüyoruz. Hitit tabletlerinde burası Ur Adanya olarak geçmekte. Ur Adanya ise kelime anlamı olarak Adana bölgesi gibi bir Anlam ifade etmekte. Yine Hititlerin en önemli tanrısı, fırtına tanrısı Teşub'un bir diğer ismi ise Adat olarak geçmekte. Adad'ın ormanlık alanlarda yaşadığı, oralarda bulunduğu söylenir ki Adana'nın da dağlık bir alanda olması, Adad'ın burada yaşadığı, Adat'tan kaynaklı olarak Adana isminin geldiği yine farklı bir söylence.
Şöyle biraz çekeyim. Çek abi. Şehrin içinden.
Danunuların burada yaşamasından dolayı Adana'ya doğru dönüştüğü söylenir. Bir diğer görüş, Seyhan Nehri kenarında önceki dönemlerde çok fazla söğüt ağacı varmış. Bu söğüt ağacına Mezopotamyalı kavimler And ağacı adını vermişler ve And ağacı zaman içerisinde değişerek Adana'ya dönüştüğü söylenmekte. Bir diğer görüş de Fenikelilerden gelme. Fenikeliler denizcilik yapıp ticaretlerini bu bölgeyle ilişkilendirmiş.
Çekiyor şu an. Enerji tasarruf etsin diye kapattı şeyi.
Bu bölgeden orman ürünleri, işte yine farklı ürünler temin ederek bunların ticaretini yapmışlar. Onlar tarım ve bitki tanrısına Adonis adını vermişler. Adonis kelime anlamı olarak efendi demektir ki Adana'nın isminin Adonis'ten türediği de yine farklı bir anlatı olarak değerli misafirler karşımıza çıkmakta. Adana'nın bulunduğu yere biz ne dedik?
Ben bir şarkı söyleyeyim mi?
Çukurova olarak adlandırdık. Aslında Çukurova çok daha büyük bir ova.
Sonra.
Şöyle izah edeyim sizlere. Geniş olarak Çukurova'dan bahsetmek gerekirse batıda ta Anamur'a kadar dayanan, güneye doğru istikametini işte çevirip kuzeyde Tufanbeyli'ye genişlemekte. İskenderun limanını kuşatmakta. Ondan sonra güneyde Erzin'e doğru dönmekte. En doğuda ise bugün Suriye sınırında bulunan Hatay'ın Yayla Dağı noktasına kadar uzanmakta. Çekirdek alan olarak ise batıda Mersin derler, işte kuzeyde Kozan, doğuda Osmaniye, güneyde ise Akdeniz'in bulunduğu nokta Çukurova olarak adlandırılmış. Çukurova dünya üzerinde tarıma en elverişli yerler arasında yer alan düz bir ova. Ve 16 bölgeden oluşur aslında Çukurova. Ve etrafında da nereden baksanız 7 milyona yakın nüfus tutmakta.
Adana'da mı çıktı?
Bu bölge Adana Ovası olarak da adlandırılır. Misis Dağları, bizler her ne kadar Misis Dağları desek de aslında Misis Tepeleri demek daha uygun olacak. Çünkü tepe özelliği göstermekte ki en yüksek noktası 770 metre yüksekliğindeki Cebeli Nur. Yani Adana ortasında bulunan Misis Tepeleri ile birlikte ikiye ayrılır. Aşağıda kalan kısma Çukurova demişler, Aşağı Ova demişler. Yukarıda kalan kısma Yukarı Ova ya da Anavarza Ovası olarak adlandırmışlar. Bu ovalar içerisindeki en büyük olanı Seyhan Ovası olup 205 bin hektarlık bir alana sahiptir.
Bu nehirlerin getirmiş olduğu alüvyonlarla birlikte oldukça bereketli bir yapıya sahiptir. Türkiye'de mısır, soya fasulyesi, yer fıstığının en fazla yetiştirildiği bölge olarak Çukurova bölgesi göze çarpar. Yine pamuk yetiştiriciliği yapılmaktadır. Aynı zamanda Türkiye'nin turp ihtiyacının nereden baksanız %70'lik bölümü buradan karşılanır. Muz üretiminin büyük çoğunluğu, işte narenciye ihracatının nereden baksanız %50'si, yani portakalı, limonu, mandalinası buradan gerçekleşmekte. O yüzden de Çukurova özel yerlerden bir tanesi. Özellikle Seyhan Barajı'nın yapılmasıyla birlikte de farklı bir noktaya gelmiş. Şimdi değerli misafirler, buranın ön plana çıkmasında, yani pamuğun bu topraklara gelmesindeki en önemli etken Amerikan İç Savaşı. 1850'li yıllarda Amerikan İç Savaşı çıkınca İngilizler kendi tekstil sanayileri için gerekli olan ham maddeyi, yani pamuğu elde etmekte zorlanırlar. Bu yüzden de bu pamuğu elde edebilmek adına dünya üzerinde noktalar ararlar. Buldukları yerler Aydın, Söke, oradan geçenler bilir, bolca pamuk tarlaları vardır ve Çukurova'dır. Burada pamuk yetiştiriciliği yapılmaktaydı ama bunun artış noktası Amerika ile birlikte başladı. Hatta Adanalılar kendilerine fellah denmesine çok kızarlar. Bu Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa buraları zapt ettiği zaman Mısır tarafından Arapları getirmiş ve burada pamuk tarımında ve diğer tarım noktalarında kendilerini kullanmıştır. Onlar emek vermişlerdir. Marshall yardımıyla birlikte de Avrupa'daki ülkeler daha çok hani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bayağı zor durumdaydılar. Amerika'ya sığınmışlar. Amerika onlara daha böyle sanayi anlamında yaklaşırken bu bizim ülkemize ise daha fazla tarımsal anlamda yaklaşmış.
Cami 1996 yılında inşaata mı başlamış?
Yeni bir cami.
Hı?
Yeni tarihli bir cami diyorum ama büyük olduğu için önemli.
Büyük hem de
Hadi sonra görüşe çekin şimdi adam
dışı Sultanahmet, içi Selimiye Camii'ne benzetilerek yapılmış.
Görüşe ne isterseniz onu yapın.
Sonra bitmeyip Sabancı ailesinin desteği alındığı için de Sabancı Merkez Camii olmuş ismi.
Boş ver el alem. Bak resim.
Demin o saatin oradan geçtik. Bak şu kule gibi. Saat kulesiydi o da.
Otopark bile yapmışlar galiba camiye.
Evet.
O yüzden o kadar çok yapmış.
Sonuçta 26 bin kişi gelip burada namaz kılıyorsa o kadar büyük bir otoparka da ihtiyaç var.
Evet, bence de.
Özel günler için.
İçi madem ki Selimiye Camii gibiymiş.
Tamam. Girip çıkalım.
Aslında keşke bize bezimiz olsa da
Vitraylar falan da çok güzel.
Ne güzel namaz da kıldım. <laughs> Hoşuma gitti.
Pili bitecek. Akşama kadar çok yer var.